Bitkisel destek ürünlerinin lider ismi Kibarlı, yeni jenerasyon ürünleriyle hizmetinizde. Her türlü kanserin tedavisinde, bağışıklık sistemi düzenlenmesinde, şeker, tansiyon ve kolesterol düzensizliğinde, kemoterapi ve radyoterapinin yan etkilerinin giderilmesinde destekleyici yepyeni bir ürün. Clavis Reishi mantarı.
Reishi mantar, ölümsüzlük mantarı. Arar, bulur ve yok eder. iki bin sekiz yılında Amerika Pensilvanya Üniversitesi'nde kansere karşı en etkili bitkisel ürün seçildi. Kanser hastalarında, kemoterapi hastalarında, radyasyon, radyoterapi alan hastalarda, şeker hastalarında, kolesterol yüksekliğinde, hepatit hastalarında, alerjik astım hastalarında, bağışıklık sistemiyle ilgili problemlerde, sedef hastalığında ve hipertansiyonda rahatlıkla kullanabiliriz.
Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, vücudunuzu toksinlerden arındırmak, metabolizmanızı canlandırmak, kalp ve dolaşım sisteminizin düzenlenmesine katkıda bulunmak, yaşlandırmayı geciktirmek, sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek ve her yaşta genç kalabilmek için Clavis Reishi mantarını siz de koruyucu olarak kullanabilirsiniz.
Preparatlardan farkı üç yüz miligram reishi mantarı yanında altmış miligram da bağışıklık sistemi güçlendirecek C vitamini içermesidir. Tüm bu hastalıklarda bitkisel gıda takviyesi olabilirsiniz. Clavis reishi mantar, kemoterapinin ve radyoterapinin yan etkilerinin ortadan kaldırılmasında en etkili bitkisel ürünlerden biridir.
Ürünümüz Kibarlı Bitkisel Destek Merkezi'nin güvencesiyle sizlere ulaşmaktadır. yedi gün yirmi dört saat telefonla veya internet üzerinden bizlere ulaşabilir, sipariş verebilir veya destek alabilirsiniz. Sağlıklı, zinde bir yaşam ve daha mutlu bir hayata merhaba demek için şimdi vakit kaybetmeden Clavis Reishi mantarıyla tanışın, bu fırsatı kaçırmayın.